Haftanın dördüncü gün puanlamasıyla karşınızdayız. Bakalım Nilgün Hanım büyük finale son bir gün kala menüsüyle, hamaratlığıyla kaç puan alacak? Buyurun hanımlar, verin puanlarınızı. Herkes puanını verdi. Herkes puanından emin mi arkadaşlar? Son kez soruyorum. Zeynep'ciğim özellikle sana soruyorum.
<laughs> Yok, eminim.
Eminsin. Esra çevir puanını.
3 puan.
İade olmuş. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki. 3.
İçli köfteni beğendim. Beğendiğimi de söyledim. Haydari'yle birlikte. Masanı çok beğendim gerçekten. Emeğin için verdim.
Diğer hiçbir yemeği gerçekten beğenmediniz mi? Tatlı gerçekten güzel olmuş ama içine takıldım dediniz. Yani tatlının hiç yiyemediniz.
Ama yiyemedim. Yiyemedim. Tabağa verdim ya. Yani hamur geldi için.
Yani bir komşu olsak ben o tatlıyı alıp size getirsem gerçekten o tabağı çöpe atıp yemeyecek misiniz?
Benim çöpe atmazdım canım. Yani belki eşim beğenir yerde ama bana hitap etmedi yani.
Peki afiyet olsun. Zeynep sen çevir puanını. Hadi bakalım. 3 puan da Zeynep'ten geldi.
Açık mı kalsın?
Ne diyorsun? Zeynep'ten 3 bekliyor musun?
Hayır o kadar.
Sana karşı ılımlı olduğunu söylediler.
Hayır o kadar çorbayı beğendiğini söyledi.
Ay, ılım. Tamam ben.
İçli köfteye şey yaptı.
Tamam.
Haydari'yi beğendi.
Yok, Haydari'yi beğenmedim. Yani tam işte
Tatlının çıtır olduğunu söyledi.
Haydari'yi niye beğenmedin?
üçüne verdim. Ya dedim ya içinde pütürlük falan vardı ve benim ağzıma sarımsak geldi. Sarımsak da koymuştunuz galiba.
Giriyor zaten, evet.
Zaten beğendiğim
Bu 3 puanın içinde neler var Zeynep? Neye puan verdin?
içli köfteye verdim. Çünkü evet söylüyorum.
Nilgün içi rahat etsin, duysun.
Bir de tatlısına verdim. Tatlısı tam içi kötüydü ama dışı gayet güzel olmuştu. Ben beğendim şerbetini falan.
Peki başka?
Bir de püresiyle inciğinin pişmesi arasında kaldım.
Çorbayı da beğendiniz. Çorbayı da çok güzel olmuş demiştiniz. Çorbanın puanı nerede o zaman?
Yani
Her defasında geçen 2 yemeğini beğendim, 2 puan veriyorum, 3 yemeğini beğendim, 3 puan veriyorum derken bugün çorbayı neden unutuyorsunuz? Ya da masanın şıklığını beğendiniz.
ama çorbayı tam çorba çok güzeldi.
Bunları emeği nereden?
Ben tam buna bir şey demiyorum ama şeye yakıştıramadım yani davet sofrası için.
Evet, evet güzeldi değil, bir de çok güzeldi diyorsunuz. O zaman güzeldi demeyeceksiniz. Yani güzeldi deyip o çorbayı önünüzde içiyorsanız, bugün puanlanmaya katmıyorsanız ben burada bir çelişki görürüm.
Ya çelişkiyle bir alakası yok. Ben zaten beğendiğim şeylere puanımı verdim ama yakıştıramadığımı da söyledim. Bunu hem röportajımda hem de masada belirttim.
Yani yorumlarına ben 3 puanı hiç beklemedim. Yakıştıramadım gerçekten.
Ama
Biraz daha baskı yaparsa Zeynep şimdi puan değiştirecek.
yok, değiştirmiyorum.
Alışkanlık oldu sakın. <laughs>
Evet Esra biraz korktu diye Zeynep'in puanını değiştirmesinden.
Ben yok ben
Bitirmeyi saklayacağım.
Peki Dilara sen çevir puanını, kaç puan verdin?
3 puan da Dilara'dan geldi. Evet, Dilara'dan bugün 2 gelseydi kayınvalidesinin sözünü dinleyip dinlemediği ortaya çıkacaktı.
Evet.
Ondan mı 3 verdi yoksa kendi iradesiyle mi bilmiyoruz.
Evet.
Ben gerçekten emeğini çok, hani menü çok zordu ondan dolayı.
Anladım. Yani bu konu
Ben zaten söyledim hani çorbayı beğendim ama yakıştırmadım ama beğendim.
yok. Kayınvalideni aradık, o da şakadan söyledim dedi. Ben dedi şaka yaptım gelinime dedi.
Yani o da şaka niyetle söyledi zaten hani ciddi bir şekilde.
Peki şaka niyetine ya söylediyse kayınvalidenin bundan hemen nasıl haberlisi oldu? Hani hemen önünü kesti ya ben şaka yaptım diye.
E canım akşam gidip anlatmıştır kayınvalidesine, dün duymuşlar söylediler diye. Hoş onun dedikodusu dönmüştür illaki eve gidince.
Yok bu arada ben direkt oğlumu aldım çıktım yani.
Hayır, dün hiç kayınvalidene bahsetmedin mi programda bu seni duymuşlar telefonda konuşurken dediğini? Kayınvalide çünkü bugün söyledi, evet dedi, akşam dedi konuştuk dedi.
Şöyle sadece ben ondan bahsettim. Hani ben onlara bu şekilde söyledim.
Hani kapıdan çocuğu alıp çıkmıştın, kör olmayasan seni.
Yok ben onlara bu şekilde söyledim demedim bu arada. Hani ben anne ben hani cevap anne senin dediğini duymuşlar dedim.
Hayır, söyleyebilirsin.
Hani ben zaten bir şey söyleyeceğim.
Yok, az önce dedin ya çocuğu aldım çıktım diye.
O konuşmadan sonra ben kayınvalideme zaten anne yarışma hakkında konuşma da dedim. Hani o an cahillik, yaşlılık.
Olabilir, dediğim gibi aranızdaki muhabbet onu bilemeyiz tabii ki de. İlla ki de akşam gidip buradakini bahsedeceksin. Kayınvaliden sonuçta aynı evin içindesiniz yani.
Yok sadece anne senin dediğini duymuşlar.
Anladım.
Ben zaten sana dedim yarışma hakkında bahsetme diye.
Peki Dilara'dan 3 puan geldi. Evet, son puan Elif abladan geliyor. Bakalım Nilgün Hanım mutfakta döktüğü teri karşılığını alacak mı? Elif abla çevir puanını. 3 puan da Elif abladan geldi. Toplamda 12 puan ulaştı Nilgüncüm. Beklediğim puan mıydı 12?
Değil.
Değildi. Peki sağlık olsun bakalım. Yarın büyük final 20.000 TL'nin sahibi belli olacak. Esra kaç puandasın?
10.
10. Dilara? 10. Elif abla?
12.
Sen de 12'sin. Şu anda dişe diş gidiyorsunuz. Daha benim puanlarım ortada yok. Zeynep, yarın son gün. Herkes senden büyük bir marifet bekliyor.
Evet, herkes bana bayağı dolu gelecek. Ben hepsini bekliyorum yani ağırlayacağımı düşünüyorum.
Yarın inşallah arkadaşlarım büyük final öncesinde kendilerini korumak için senin puanlarından kısmazlar.
Evet.
Cidden adaletli olurlar inşallah.
Ya onların adaletine kalmış. Ben ona bir şey diyemem.
Sen de bugüne kadar yorumlarda nokta atışı yaptın.
Ya ben boşa
Yani
Bir şey söyleyeceğim.
konuştuğumu düşünmüyorum hiçbir şekilde.
Adaletten bahsediyorsunuz da beğenmediğiniz sofraya da kalkıp 3 verip de beğendiğinizin sofrasını, çorbasını, içli köftesini ya da menünün ağırlığı ya da gösterişliliğiyle onu da 3 puana tabi tutuyorsanız burada bana adaletten bahsedemezsiniz.
Ama kuzu inciği tam kıvamında yapamamıştı.
neyse. Noktayı koyduk. Yarın Zeynep'ciğim ekran karşısına çıkacaksın. Bütün marifetini göreceğiz. Sabah yine aynı saatte kapındayım.
Ha, tamam.
Temizliğinden titizliğine, yemeğinden salatana kadar her şeyini inceleyeceğiz.
Yarın bakalım Zeynep'in hamaratlığının ardından En Hamarat Benim'in birincisi, bu haftanın en hamaratı 20.000 TL'nin sahibi kim olacak? Hep birlikte öğreneceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdi Nilgün'e puan vermek üzere gidiyorum. Hayırlı akşamlar hepinize, görüşürüz. Hadi bakalım.
Ben bu puanı hak etmiyorum. En iddialı, en güzel masa, menü benim masamdı ve kendilerine rakip gördükleri için puanlarını korumak adına 3 puan verdiler.
En Hamarat Benim de haftanın dördüncü gününün sonuna geldik. Nilgün Hanım'ın eline koluna sağlık. Mutfağa bomba gibi girdik. Birbirimizi bayağı yorduk mutfak çok küçük olduğu için. Ama çok güzel vakit geçirdik. Temizlik konusunda her yer güzeldi. Buzluğun içinde küçük bazı şeyler kalmıştı. Onlar da çok önemli değildi. Yemeğe geldiğimizde ise bence güzel bir menüyle karşımıza çıkmış. Özellikle sunumları çok çok güzeldi. Baklavasının içindeki muhallebisi evet biraz koyu olmuştu. Ama baklava tamamıyla silinecek ya da puan verilmeyecek bir baklava asla değildi. O yüzden bugün biraz abarttıklarını düşünüyorum. Et konusunda evet birazcık daha düdüklüde durabilirdi ama çiğ bir et değildi. Benim önüme gelen gayet güzel bir etti. Ben etini beğendim. Ara sıcaklarda içli köftesi gayet lezzetliydi. Bence 2 saate yapılabilecek en iyi menülerden bir tanesiydi ve şimdi ona puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.